Maske bin dokuz yüz üçten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama envanter koru olacak ve koyunlu bir yerde başladık. Arkadaşlar şimdi bu koyunları kırıp yatak yapacağım. Çünkü koyun bulmak gerçekten zor. Geber koyun geber. Heh. Bir gitti kaldı üç. Ve bu arada arkadaşlar herkesin sınav senesi olmuş, kutlu olsun. Ve video bir saniye durduruyorum. Abone olup like atarsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bunun gibi Minecraft videolarının devam etmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız beni çok çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi burada son bir koyun kalmış. Onu da gebertelim. Ve daha sonrasında da ondan yatak yapalım. Şimdi başlangıç olarak birazcık odun kıralım. Kasıldık. Direkt. Ve bu arada arkadaşlar eğer, eğer daha çok bunun gibi maceralar istiyorsanız Minecraft bölümleri, bir dahaki video için bu videoya toplam beş like gelmesini istiyorum. Evet yani çok bir şey değil. Alt tarafı bir like atacaksınız, hepsi bu yani. Ama siz yine de bunu yapmak yerine onun yerine izliyorsunuz, izliyorsunuz o. Görünüşe göre videoya like de atmıyorsunuz. Hadi abone olup like atın. Ve arkadaşlar başlangıç olarak Minecraft'ta hiç böyle full eşyaları yapmayın. Taktik olarak altı kazın, taşları alın. Daha sonrasında da yukarı çıkın. Taş eşyalarınızı kolayca yapın. Yani hiç öyle kılıç mılıç yapmaya gerek yok yani. İsraf. Neyse arkadaşlar şu anda direkt böyle kasılıyoruz. Her an yaratık doğabilir. Nedenle hızlıca bir yirmi otuz falan taş toplayacağız. Ve arkadaşlar hedefimiz böyle çok büyük ve zengin olmak. Yani bunun bir videoda yapamayacağım. Bu nedenle birden fazla bunun gibi Minecraft videoları gelebilir. Tabii bunun için sizden beş like bekliyorum. Ve iki abone. Onları tamamladığınızda size bu serinin devamını göstereceğim. Hemen şöyle çubuk yapıyoruz. Yatak yap. Silah. Arkadaşlar neredeyse tüm silahları yaptım.
Aa. Neyse arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Heh, yukarıya çıktık. Şimdi yapmamız gereken ev için bir maden aramak. Şimdi gidelim şuraya. Böyle denizin kenarında güzel bir ev arıyoruz. Bunun için birazcık yerler için odun kıralım. Şimdiden ev için malzemeler yapayım, kafam rahat olsun. Arkadaşlar aşağı bakıyorum. Aşağısı maden dolu. Arkadaşlar aşağısı maden dolu. Tamam, ben kararımı verdim. Onun yakınındaki denize ev yapacağım. Hem kum da toplarım. Cam sıkıntısı olmaz. Çok iyi oldu. Çok. Derinden doğma noktamı yaparım. Şimdi alalım şöyle beyaz odunları. Tamamdır, bu kadar beyaz odun bana yeter. Şimdi sırada siyah odunlar var. Şimdi madenin yakın. Ha, küçük zombi git. Abone olup like atın. Yoksa arkadaşlar çok korkuyorum. İskelet. Gece olmuş. Kaç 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 kaç. Ha ha hayır. Vurulduk. Arkadaşlar güzel yerde vurulduk. Yeni bir yerde doğduk. Hayır ya. Şimdi. Aa, ama en azından buradaki siyah odunlar benim işime yarar. Böyle iyi oldu ya. Baltamı da bitiririm. Daha sonra taş balta yaparım.
Şimdi şunu şöyle yaparsak. Heh. Bunları da tahtaya çevirelim. Güzel arkadaşlar. Şimdi her şey zombi git. Bir de zombiler çıktı başımıza. Birazcık şöyle tekne yapalım. Tekne yaptık. Korsan teknemizi. Şimdi bunu kıracağız. Hadi eyvallah. Ben ben taşraya kaçıyorum. Evet. O lanet ormandan kaçmayı başardık. Böyle normal doğal bir orman arayalım. Arıyoruz. Aha! Şurada bir sahil gördüm. Oraya ev yapabilirim. Ve arkadaşlar bizim biz bir tane ev yapmak için yer alıyoruz. Aniden ev bulduğum an spawn point çekeceğim. Aha arkadaşlar. Yağmur ormanlarını bulduk. Devasa ağaçlar. Hemen gidip bir bakayım. Şu tarafa gidelim. Ağaç ev yapacağım büyük ihtimal. Neyse şu çakmağı alayım. İleride lazım olur.
Sıkıştık. Şimdi böyle araştırmalarımıza devam ediyoruz. Araştırmalarımıza göre burada bir yerlerde maden olacak. Aa, karpuz cenneti. Şimdi şöyle alalım karpuzlarımızı. Hı? İlerliyoruz. Hala değerli bir şeyler bulamadık. Madenin yakınında bir ev araştırıp bulacağım. Şimdi şöyle yukarıya taş basamaklarla çıkıyoruz. Oo arkadaşlar, harika bir yer buldum. Kesin bölgelerde vardır değerli bir şey. Adımlarımı dikkatli baka baka çıkacağım. Şimdi arayalım. İyi ki sarmaşıklar var. Aa, pandalar. Merhaba pandalar.
Heh, tamamdır. Geldim buraya. Şimdi şöyle eşyaları alalım. Tamamdır. Şimdi şuradaki tüm karpuzları alarak kendimize güzel bir yiyecek stoğu yapmış bulunmaktayız. Evet, gidelim. Aa, merhaba papağan. Oo arkadaşlar. Sanırım hakikaten maden bulduk. Kesin bulduk. Yok ya, çıkmaza gelmişiz ben de. Oo, orada kömür var. İlk kazmamızla yaptığımız eşya. Bu nedenle arkadaşlar yoruma ilk kazdığımız şey olarak kömür yazın. Şimdi şunları kırarak bir dahaki seferde meşale alıp üç dört demir bulacağım. Onlarla kazma ile şimdi kıralım şöyle. Zengin olduk, kesin zengin. Bakalım bakalım. Bayağı bir fazlaymış. Buralarda neden bu kadar sarmış? Şimdi şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, araştırmalarımızı yapıyoruz hala. Orada bir Nether portalı buldum.
Şimdi arayalım. İşte burada bir nether portalı. Dikkatli bir şekilde sandıktan zengin olduk. Şimdi şu o Hayır, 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 hayır. Koş, kaç, kaç, kaç. Oh, uyuduk arkadaşlar. Kurtulduk arkadaşlar ya. O ne biçim baskındı. Şöyle teknemizi alalım. Tekneyi ya, iyi ki tekne yapmışım ya. Yoksa o canavar bizi katır kutur yerdi. Şimdi araştırmalara devam ediyoruz. Bakalım. Sanırım şuralara bir yerlerde ev kurabilirim ya. Şimdi gidelim. Kesin buralarda maden var, eminim, hissediyorum. Siz de hissediyor musunuz? Yorumlara hissiyat yazın. Ev yapacak düzgün bir yer bulamadık ya. Şimdi bakalım. Bakalım burada ne varmış.
İşe yarayacağını biliyordum. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Buraya ev kuracağım. Şöyle eski bir doğa havası. Zaten madene giderim. Şöyle spawn point çekelim. Böyle birazcık ev yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki video için sağ ve soldan çıkan videoları tıklayabilirsiniz. Onlar güzel videolarda. Bir dahaki serinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.